Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi? Ne yapacaktık lan? Bugün sizlerle birlikte okul eşyalarımı size göstereceğim. Okul başladığında yapamadım ama şimdi yapacağım. Gösteriyorum. Şimdi bu benim resim defterim. Bunu koyalım. Bu benim defterim. Notebook'um. Bakın çok kalın. Hatta renkleri de var, göstereyim. Bakın sarı. Bakın kırmızı. Mavi. Ve turuncu. Güzel değil mi? Koyuyoruz şimdi bunu kenara. Şimdi kelime defterim. Çok güzel. Evet, kelime defterimizi de kenara koyalım. Şimdi benim sözlüklerim. Türkçe sözlüğüm. Koyalım bir kenara. Şimdi eş anlamlı sözlüğüm. Bunu da kenara koyalım. Bu benim defterim. Ondan bir tane de sarı var. Sarıyı da göster. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Neydi? Şimdi bu da onun sarısı. Sarısını da gösterdim. Şimdi bu benim Türkçe defterim. Türkçe defterimi de koyayım. Bu benim defterim. Çizgili defter. Evet arkadaşlar, bunu da kenara koyalım. Arkadaşlar şimdi bu da çizgili. Bakın. Bu da mavi defter. Bunu da kenara koyalım. Şimdi benim kağıtlarımı, renkli kağıtlarımı göstereyim. Renkli kağıtlarım. Şimdi yumuşak kağıtlarımı göstereyim. Bakın. Bakın.
Bu da benim defterim. Yeni bir defterim. Matematik defterim. Birinci sınıftan kalma. Bakın atlas, ilk atlas. Ondan sonra orta atlas. Bu çok güzel bir kitap. Şimdi size not defterimi göstereceğim. Not defterim. Not defterim. Şimdi bu böyle. Ondan sonra bunu göstereyim. Size Türkçe sözlüğümü göstereyim. Türkçe bakın. Yapıştırıcım. Bantım. Diğer bantım. Ve tabii ki de yeni kalemlerim. Renkli kalemlerim. Evet arkadaşlar. Başka bir şey varsa göstereceğim ama şu an için yok. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan paylaş tuşuna basmayı, paylaş tuşuna yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.